Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Ee, bugün sizlerle fırında makarna yapacağız. Bunun için bir paket makarnam var. Sıcak suyla haşlayacağız şu anda onu. Ee, yanında da baş, başamel sosumuzu yapacağız. Bunun için dört su bardağı süt, dört su bardağı sütümüzü ekledik. bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı un, yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Muhallebi kıvamına kadar gelene kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şu anda başamel sosumuz olmak üzere. Ee, makarnamız da az biraz daha kaynayacak. Ardından e, borcama yerleştirilmesini yapacağım. Başamel sosu, sosumuzu yaparken mümkünse hep karıştırın çünkü top top olmaması gerekiyor. Ve dibine yapışmaması lazım. Şu anda benim başamel sosum hazır. Altını kapatacağım.
Makarnaların biraz daha kaynaması gerekiyor. Haşlanması lazım. Evet arkadaşlar, e, makarnamız oldu. Borcama yerleştirdim. E, başamel sosumuzu her yerine eşit miktarda dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda fırına e, vermeye hazır. yüz seksen derecede pişireceğiz. E, ben kaşar peynirimi biraz sonra ekliyorum, yani pişmesine yakın. Çünkü biraz kaşar peyniri fazla yanıyor. Ben de az yanmış böyle kaşar kendini kaybetmemiş olmasını istiyorum. Onun için e, kaşarımın pişmesine yakın koyacağım. Şimdi fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda on beş dakikada fırında beklettim, pişirdim. Şimdi kaşar peynirimi atacağım.
Şu anda on beş dakika pişirdim. Bir on beş dakika daha pişirip ardından on beş dakika da fırında bekletip beşamel sosumuzun makarnasını böyle çekip daha güzel olmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, fırında makarnamız pişti. otuz beş dakika boyunca fırında yüz seksen derece pişirdim. Ardından on beş dakika kadar da fırın kapalı bir şekilde dinlendirerek, e, beşamel sosumuzun çekmesini bekledim. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, paşa, e, makarnamız bu şekilde göstereyim. Afiyet olsun.